Sayın Cumhurbaşkanı'nın kendi ifadesiyle fevkaladenin fevkinde geçtiğini ifade ettiği Amerika ziyaretinin gerçeklere baktığımız zaman, gelişmelere baktığımız zaman pek de Sayın Cumhurbaşkanı'nın söylediği gibi gerçekleşmediği ortaya çıkmaktadır. Bir defa öncelikle görüşmeden önce Amerikan Dışişleri Bakanı Rubio, Sayın Cumhurbaşkanı'nın Trump'la görüşmek için yalvardığını ifade etme cüretini göstermiştir, küstahlığını yapmıştır ve yine Amerika'nın Ankara Büyükelçisi Tom Barrack bütün diplomatik teamülleri çiğneyerek son derece nezaketsiz bir şekilde, küstah bir şekilde Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı'na Trump'la görüşmesiyle meşruiyet verdiklerini ifade etmeye kalkmıştır. Bütün bu küstahlıklar karşısında bizim tarafın yaptığı ise İletişim Başkanlığı'nın cılız bir açıklamasıyla durumu toparlama girişimi olmuştur. Bunların hiçbiri asla kabul edilecek şeyler değildir. Karşılığında yapılan açıklama da maalesef kabul edilebilecek bir durumda değildir. Tabii diğer taraftan ziyarette F on altıların modernizasyonu için herhangi bir onay çıkmamıştır. F otuz beşlerin Türkiye'ye verilmesi için bir onay çıkmamıştır. Kaan'a motor verilmesine onay çıkmamıştır. Bütün bunlara rağmen iki yüz yirmi beş adet Boeing uçağının alım anlaşması bizzat Sayın Cumhurbaşkanı tarafından imzalanmıştır. Heybeliada Ruhban Okulu'nun açılması için üzerimize düşeni yapmaya hazırız denilmiştir. yetmiş milyar metreküp sıvılaştırılmış doğal gazın Amerika'dan alınması anlaşması yapılmıştır ve diğer bir husus, Eskişehir'deki nadir toprak elementlerinin işletme ruhsatının Amerika'ya verilmesi söz konusu olmuştur. Ve yine Sayın Cumhurbaşkanı Türkiye'ye döner dönmez Amerika'da Trump'ın talebi doğrultusunda resmi gazetede yayımlanan kararla aralarında İran Atom Enerjisi Kurumu ve İranlı isimlerin olduğu yirmi iki kişi ve on yedi kuruluşun mal varlıklarını dondurmuştur. Şimdi artılarıyla eksileriyle bu ziyarete baktığımız zaman tamamen Trump'ın istediklerinin olduğunu, Amerikan tarafının istediklerinin olduğunu, bizim ise herhangi bir şey alamadığımızı açık bir şekilde görüyoruz. Ondan sonra da Sayın Cumhurbaşkanı'nın sandalyesini tuttu Trump. Ya iki yüz yirmi beş Boeing uçağını ben alsam benim de sandalyemi tutarlar. iki milyar dolarlık sipariş veriyorsunuz, yetmiş milyar metreküp L N G'nin anlaşmasını yapıyorsunuz. Sandalyenizi tabii ki tutarlar.